Question, how does it feel to be a genius?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte LEGO Marvel Avengers'ın üçüncü bölümünden devam ediyoruz.
Well, huh, I wouldn't know that now, would I?
Bugün sizinle birlikte Lego Marvel's Avengers'ın üçüncü bölümünü oynuyoruz.
Maybe you should ask that arc reactor of yours.
Bundan sonra açık dünya geliyor çünkü.
Sir, the telephone. I'm afraid my protocols are being overridden.
Hatta belki açık dünyayı bu bölümün içine sığdıracağım. Hem hmm, Lego Marvel's Avengers'ın üçüncü bölümü ve açık dünya birlikte gelecek.
Shouldn't you answer that?
Telefon çalıyor.
It could be serious. Phil sounds pretty shaken.
Phil?
Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar.
His first name is Agent.
Yorumlarınızı bekliyorum. Tony Stark, e, Pepi falan açık dünyala, yani yorumlarınızı bekliyorum açıkçası. Böyle bunları doğru yaptıkça da para kazanıyoruz. Yanlış yapınca para vermiyor ama yine de oluyor yani. Ha, şimdi telefon nerede ya böyle çalıyor? Ha, burada. Evet, şuna basın.
You have reached the life model decoy of Tony Stark.
Şey arıyor, Ajan Coulson.
Please leave a message.
This is urgent.
Then leave it urgently.
En son kurtardığımızda. Nasıl bir teknoloji var ya, sanki evi bilim insanı gibi. Ha, geldi ajan.
Security breach.
Mister Stark?
Ajan Coulson olmamız gerek.
Phil, come on in. We're celebrating.
O yüzden karakter değiştirme tuşları iki tane C T R L U.
Why is he Phil?
Şimdi şu şeyi patlatacağız, parlayan.
Is this about the Avengers?
Herhalde tahmin.
Which I, I know nothing about.
Evet.
The Avengers Initiative was scrapped.
Bu el bombasıyla patlatacak. Çünkü Iron Man'in kostümü yok ki yakalım.
I thought, and I didn't even qualify.
I didn't know that either.
Aynen patladı.
Yeah, apparently I'm volatile, self-obsessed, don't play well with others.
Bunları birleştiriyoruz. Ve birleşti.
That I did know.
Bir şey itmemiz gerek. Şöyle.
This isn't about personality profiles anymore.
İtelim. İttikçe de bu açılıyor. Ha. Şimdi Iron Man'in bunu düzeltmesi gerek. Iron Man kostümsüz de bunu böyle düzeltebiliyor. Kendisi e, ilk kostümü gibi bir şey yapıyor. Ama böyle daha zırhsız. Sadece kaskla e, şey alıyor. Tamirciler gibi aynı. Kapıyı açtı. Niye? Ha, kapıyı açtı. Şimdi ne yapacağız? Bunları birleştireceğiz. Tırmanmalık. Belli çünkü. Yok, tırmanmalık değilmiş. Buraya Pipim yoksa Kaptan Tony Stark. Tony Stark olmuyordu ya. Oldu.
Access granted.
Oldu. Şimdi ne diyor? Bilgisayara bilgiler geldi herhalde. Oo, e, e, Tony Stark'ın çıkarttığı sesi dinleyin. <laughs> Çok garip.
We need you to look this over as soon as possible.
Başlıyoruz. Şimdi bir bu, iki bu, üç bu.
Official consulting hours are between eight and five every other Thursday.
Evet, bir, iki,
This isn't a consultation.
What is all of this?
üç, dört. Bitti.
This is, uh, this.
Ana bak, Kaptan Amerika, Iron, e, ay Kaptan Amerika, Hulk, Thor. İlk Thor'la başlıyoruz.
Whoa.
Ha, ben buna hatırlıyorum ya.
Okay. I'm going to take the jet to D C tonight.
Bütün karakterlerin şey... Ana Hulk çölde.
You have homework. You have a lot of homework.
Kaptan Amerika nerede? Ha, ilk Kaptan Amerika'yla başlıyoruz. Kaptan Amerika'yı yaptıktan sonra şey geliyor. Açık dünya, çünkü Kaptan Amerika'nın görevi açık dünyada. Açık dünya Kaptan Amerika'nın görevini yapınca geliyor.
Ha evet, aynen Kaptan Amerika.
Poor Captain Steve Rogers. A man at a time.
Kaptan Amerika'yı anlatıyor.
I mean, literally.
Buraları geçebilir miyiz ki?
Back when he first became Captain America, he had so many adventures and faced such incredible foes.
Aynen bu sahne de olacak. Bu ne böyle? Tren herhalde. Evet, tren raylar var.
I wonder if the future will be any different for him.
Parçalanmış ve rob üç robot geliyor ve tank, boss, boss, boss var herhalde.
Anyway, Cap had many strange adversaries, but none were as dangerous as the Red Skull and Arnim Zola.
Onunla kapışıyoruz.
It's a good thing that he had help from Peggy Carter and his best friend Bucky Barnes.
Bu bölümde herhalde biri daha açılması gerekti. Dördüncü, beşinci bölümde. O e, ilk videomuzda dediğim gibi şey açılacak. O Flash'ın mavi hali Quicksilver. Bir de zihin kontrolü açılacak. Quicksilver'dan önce zihin kontrolü açılacak. Evet, açık dünya görevi bu. O yüzden üçüncü, e, bu videomuz e, bir otuz dakika ya da otuz yirmi beş dakika olması garanti yani.
Excelsior.
Açık dünyada az zamanımız olacak. Ama bu videodan sonra açık dünya uzun bir şekilde gelecek. Sonra dördüncü bölüm gelecek. Kaptan Amerika ne kadar güçlüymüş be. Daha yeni boks torbasını bırak, boks torbasını patlattı. Şimdi ne yapıyoruz? Bir şey mi yapacağız? Save verelim başta. Burayı ne yapacağız ya? Ana bunun elinde tabanca var. <laughs> Yeni fark ettim. Dur bir dakika, save şeyi sorması gerek. Sormuş. Aa, tamam. Şimdi burada çalışacağız. Şimdi ne oluyor yani? Oo, otomatik. Oo, sinirlenmiş. Fota. Oo. Baya oo, baya değişik oldu. Patladı bir de resmen. Atomlar gibi. Şimdi ne yapacağız? Buna vuracağız. Vurdum. Orada bir, bir dakika, bununla ilgili bir şey var mı? Bir saniye. Bunu böyle vuralım.
They wouldn't let me wear a leotard.
Dur ya, bunu hatırlıyorum. Bir şey olması gerekti. Ha, buranın içine gireceğiz. Bir, tek, iki, üç. Bunlarla ne yapacağız? Bir şey eksik sanki, değil mi? Şimdi ne? Şimdi ne yapacağız? Ha, bu, bu köşede var. Aynen. Şimdi oldu. Bu ne ki böyle? Ha. Yapay. Boksör. Herhalde Kaptan Amerika çalışıyor. <laughs> Bunların yapımcısı e, ismini unuttum şimdi. Bu bütün Lego Marvel karakterlerinin yapımcısı. E, bu her bölümde var. Bunu kurtarıyoruz. Normalde bunun bozulması gerekti. Ne yapacağımızı unuttum. İşte bunu da burada bütün bölümlerde kurtararak bize e, onlardan çok biriktirince oyunun sonunda o karakteri veriyor bize. O karakterde bütün karakterlerin özel güçleri var. Mesela onun adı neydi? Hulk gibi zıplayabiliyor. Iron Man'in kostümleri falan uçabiliyor. Bir sürü şey var. Şimdi sıra nerede? Boks torbasında. Boks çarkı daha doğrusu. Heh, şimdi bu bozulacak. Onun için şey gerek.
Hemen yapalım şunu. Hızlandırıyoruz. Birinci gitti, ikinci gitti. Sıra bunda. Patladı. Ana koşuyor hala gariban. Bunları ben de birleştireyim. Birleştirmek için gerek. Ana düştü gariban.
Front, this sounds like yet another perilous predicament.
Şuraya çengi rahat rahat yatsın. Rahat rahat yatabilsin. Adam oksijen alsın hafifte.
I'll rant about this later.
Elektrik şok yedi. Hı. Bu ne böyle ya, döner çan. Böyle vuruyor mu? Hah yok öyle gerek. Pat pat. Pat pat. Pat pat. Böyle hızlı arda basmam gerek. Pat. Bunu kıramadı. Hani çok hızlı ya. Ana şey geliyor, bunun arkadaşı. Bunun arkadaşı filmde trende ölmüştü. Ha bir de Kaptan Amerika olduğunu düşünüyor. O Lego şeyini. Bunun düşmanlığı düşünüyor. Şimdi gidiyoruz aynen.
Doctor Zora, what do you think?
O önemli şeyi almış. Bir de bunun düşmanı bu sağdaki. Bu kırmızı olan yani.
A masterpiece! What is happening?
Bu kırmızı.
Captain America. How exciting.
Profesör Kaptan Amerika. Abi bu Kaptan Amerika'nın yanındaki arkadaşı bu bölümde o ölecek, onu izleyeceğiz. Filmde gördüm ben.
Captain America! This is just like one of your films!
Okul anonsu. Okulumuza virüslü biri gelmiştir.
You and your pathetic sidekick are just in time to witness the true strength
<laughs> Resmen onun anonsu gibi. Adam hala yatıyor ya. Anlayamadım şimdi. Bu robotlar ne kadar sağlammış ya.
Captain Rogers, come in. Steve, are you there? Wait, is that radio of yours broken again?
Şuna vurayım ya.
I hope you're receiving this message.
Uyan artık.
The Red Skull can be extremely dangerous.
Heh, combo yapalım. Easy combo yani.
Proceed with caution.
Ama bayağı hasar veren combo. Bağırıyor şimdi şey. Evet, sevgimizi verdik. Şimdi ne yapmamız gerek? Ne yapmamız gerek? Bu kapı da açılmıyor ya. Bunu bulmamız gerek. Bu bunları bir temizleyelim. Sağda da bir şey yok. Birleştirmelik bir şey var belli. Bu oyuna sandık koyarlarsa birleştirmelik bir şey var. Bu çok garip. Ha. Adamlarını öldürmemiz gerekiyormuş.
Let's give your new designs a field test, Doctor.
Bunu da unutmayın, adam öldüreceğiz.
I'd like to see how the shielded stooge fares against them.
O şeyi değiştirince ne oldu? Ha, bir tane şey çıktı.
Of course, Herr Schmidt.
Robot. Ay robot değil.
Activating cannon defenses.
Taramalı. Ha buraya şey yapmamız için şey gerek. E, Kaptan Amerika'nın arkadaşı. Böyle bir sahne olamaz. Kaptan Amerika kalkanla şey ha. Şimdi bu e, el bombası atması gerek Kaptan Amerika'nın arkadaşını. Bir combo yapalım. Oha! Kaptan Amerika ne yaptı? Mermileri öyle bir savurdu ki. Combo gerek, combo. Kaptan Amerika. Ha. Easy komboyu bassak hemen Şimdi
In the future, Captain. There is no time.
el bombası hadi at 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 gitti. Gitti mi? Gitmedi gitmedi gitmedi. Son buraya at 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 at. Hadi patla. Patla patla. Niye patlamıyorsun ya? Patladı. İyi düşünüyorum. Ha, Kaptan Amerika burayı kırması mı gerekli? Bir türlü anlayamadım. Kaptan Amerika'nın kalkanıyla. Olmuyor. Ben burayı hatırlıyorum. El bombası atıyordum böyle. Patlıyordu bildiğin. El bombasına mı yapışıyordu ya? Bu niye yapışmıyor bilmiyorum. Ha, bunu söndürmemiz gerek. Ne çabuk unuttum. Bunu söndürünce sonra ortada şey çıktı. Biz gideceğiz herhalde yani. Ya boş yere ateş koymamışlar. Aynen aynen birleştirmelik bir şey var. Combo yaptık boş yere ya. Heh, patlamalık yeri yapıyoruz. Yaptık. Şimdi buraya şey gerek bu. Ya bir dur hele ya, sal bizi. Şunu yapayım ölmeden. Heh, çıktı. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölüm baya uzun olabilir yani, bir otuz dakika falan. En fazla yirmi otuz dakika otuz beş dakika olur. E, kırk dakika olmaz asla. Çünkü şey yapacağız. Aha, bombayı özenle aldık. E, açık dünya oynayacağız diye bayağı uzun sürecek dediğim gibi.
I'm sorry, Herr Schmidt. The next one will be better.
Bir de Kaptan Amerika'nın arkadaşı beyzbolcu. Daha yeni fark ettim. Direkt burada şey var. Bu kalkanlı. Bunun kalkanına geçmesini bekliyorduk. Kalkanı geçirdi. Yes. Ha.
Fight to the last man!
Kaptan Amerika'nın şu an kalkandayım.
Do not let them make a mockery of the Hydra name!
Of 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 çok pis hasar verdi ya. Oo. Şu adamı da öldürelim. Ha, açıldı kombosu. Combo diyorum, duvar. Buna böyle oyun resmen e, hani böyle bazı oyunlar olur ya, böyle hiçbir şey göstermez, böyle bayağı sen hayal edeceksin. O oyunlar gibi değil. Resmen gösteriyor diyor, orayı şeyle çekeceksin. Bombayı özenle atalım. Beyzbolcu evet, yes. Ve hemen at bombayı, kaç. Kaptan Amerika arkadaş.
I hope for your sake that the next one's fare better, Doctor.
Son. Ya herhalde dört tane miydi? İki tane.
My patience is wearing thin.
Heh, bir tane daha var. Ana bunda hiçbir şey yok.
Yes, Herr Schmidt, I will not fail you again.
Direkt bu. Düz. Ana bunda kalkan.
You are deluded, Captain.
Oo, Kaptan Amerika'nın arkadaşı hiç hasar verilmiyor ya.
You pretend to be a simple soldier, but in reality you are just afraid to admit that we have left humanity behind.
Fark ettiniz mi? Ben fark ettim ya. Vurduk vurduk bitmiyor. Mermileri de yani bayağı işliyor.
Unlike you, I embrace it proudly, without fear.
Allah Allah, hem kalkan. Ya şu şeyi atmak tek atıyor da. Şunu şöyle. Kaptan Amerika'nın kalkanı daha iyi. Bayağı bir sıkıyor.
Hah, açıldı şükür. Kendiliğinden bozuluyor fazla elektrikten midir nedir? Elektrik çok geldi. Kapatayım bunları. Öbür ayın faturasını pahalı gelmesin. Daha yeni ödedim işte o faturayı. Resmen öyle bir dermiş gibi bir his. Şu an ölümsüzüz. Hani çektiğimizde ölümsüz oluyoruz. Şöyle bombayı da atalım onlardayken. Bunların ortasına da bombayı at. Ana bunun bombası vardı. Avantajı bu. Bombayı atalım hemen böyle. Tak tak tak. Yakalayın, ben kaçarım. Gel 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 buraya gel. Buraya gel. Hadi hadi orada kalın, orada kalın. Tak tak tak. Bomba bomba bombayı kafalarına atıyorum. Ha şunu da birleştiriyoruz. Ha şimdi herhalde Kaptan Amerika ile ilgili bir şey var. Renkleri uyuşuyor. Ha bunun üstüne çıkacağız. Pat uçtu. Bunu da alalım. Mini kitler onu, onu kaçırmayalım.
You cannot stop Hydra, Captain.
Ha.
We are everywhere.
Direkt aşağı. Aa, evet o, şimdi o başta gösterdiği karakter boss gibi arkada.
Everything. You will see.
Kaptan Amerika bildiğin onu yeniyordu herhalde. Basit bir boss.
I see you made short work of Zola's toys, Captain.
Evet. Buraya geçmek için lazerleri açmaları gerek.
Now let's see how you face a real challenge.
Onlar yani. Yoksa onlar da vuramaz. Yüzde yüz biz açacağız. Aynen Kaptan Amerika üçten bu buraya bomba atacak. Aha aynen bak hayır. Kaptan Amerika'da bunu kalkanını üst tarafa atacak. Pat. Aman atacak. Yes. Yes yes. Direkt vurmaya hazır bir biçimdeyim. Hazır bir biçimdeyim. Hadi pat attım. Direkt attım. İlk hit. Ana tek attı Kaptan Amerika'nın kalkanı. Şöyle bombalayayım burayı. yedi saniyede bura böyle aptal. Ölmüyor boss. yedi tane şey attım. Kaptan Amerika öldürsün. Kalkandan bir tane attım, tek yemedi, iki yemedi, üç tane yedi ya. Ben önceden de bir tane atmıştım. Bir de beş bomba. Çok yani boss da iyiydi.
I'd love to stay and have a pleasant chat, Captain.
Ha. Kaçtılar.
Plans that cannot be put on even for you.
Ondakinin kaçışı ne öyle Harry Potter şapkalı? <laughs> Çok garip. Orayı kapattılar belli bak oyun nasıl gösteriyor. Diyor gel buraya. Aa, bak açtılar. İyi gel oradan git onların önünü kes. Resmen öyle bir sis var içinde biraz. Şöyle şunu da hemen atayım. Biraz uzaklaşmam gerek. Evet merdiven. Şunu Lan. Şuraya el bombası. Bak patladı. Hadi. Ara sahne.
They are still following us.
Oğlum nasıl kaçıyor ya bu?
We must leave. It is of no concern, Doctor.
Öbürü var elinde silah taşıyor.
Hydra does not retreat. Let us see how the heroic Captain America deals with this.
<laughs> Çok komik. Ana üstte mandallar var.
Steve?
Oradan atlayacağız.
Captain Rogers!
Buraya şey gerek.
Ah, blast!
Bunu atalım.
I hope the radio might have sorted itself out by now.
Ve e, bu çok basit oldu.
The Red Skull should be very close to your location. In fact, you're probably already fighting him.
E, ben böyle buna varırım. Vardım bile. Aa şimdi kapışıyoruz.
Best of luck with that.
Ara sahne kapışması. Şöyle hızlı hızlı şeye basayım. Aldık. Pat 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 pat. Vay çok güzeldi. Şeyi patlattı. Kaptan Amerika. Kaçtı. Şimdi burayı patlat. Kaptan Amerika söndürdükten sonra patlatacak. Söndürdü. Tamam. Direkt sen de şuradan hemen patlat derken mini kit gördüm.
Your persistence would be admirable, Cap, if it wasn't bound to your...
Mini kit gördüm. Mini kit gördüm ama alamadım. İçimde kaldı. Dediğim gibi bu sahneleri bir de oynayacağımız için bak oraya Black Widow gerek kendisi diyor.
We are the future, yet you serve lower beings.
Tamam şimdi burada bence bir yer var. Ölmemiş la. Benim bir tane kutum Kaptan Amerika'nın kolu bayağı uzun sürüyor. Şimdi hemen buradan heh, mandala atlayacağız.
Go get him, Steve. I can handle these guys.
Daha ben sana bunları veriyorum. Daha savaş. Aynen mandal trambol. Aynen. Atla. Atla. Atla tam kafasına. Vay ara sahneyle. Ara sahneyle atladı. Vurduk bir tane ağzına ya. Şimdi hayal ediyor hala. Hoppa. Sinirleniyor.
I'm with you till the end of the line, pal.
Ha bu şey e, filmin başında e, şey geliyordu bunlarla. Aynen aynen o filmde e, bunlar gidiyordu birlikte diyor seni çocuk Kaptan Amerika e, diyordu seni hep koruyacağım bu arkadaşı.
You missed that window. We're bugs on a windshield. Better get moving, Bugs.
Şimdi trene gidiyorlar. Burada Kaptan Amerika'nın arkadaşı ölecek zaten en arkadaki ölecek sahnesi herhalde bak. Evet. Nefes almaya çıkıyor. Kaçıyor bu resmen. O adamı Kaptan Amerika herhalde öldürdü ya da geçti bir şey yaptı. Ama hani ona ulaşmak için resmen bin tane bazukalı geçmemiz gerek.
Okay, this time the radio is definitely going to work. Captain Rogers, come in.
Save. Asla save unutmayalım.
Still nothing. Well, that's disappointing.
Save unutulmaz bir şeydir.
Try and make your way to the front of the train.
Şimdi şöyle Kaptan Amerika kalkan yapsın.
Arnim Zola's not getting away this time.
Böyle geçsin. Sonra bak buradan böyle bunlara böyle pat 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 vursun.
Our intel says Zola rides in the front carriage. We're gonna need him if we want to catch the Red Skull.
Gel. Ha adamları geliyor buradan. Bir de Kaptan Amerika'la böyle vuran. Fark etmişler bizi bir de. Ana Kaptan Amerika kalkanını atamıyoruz.
Looks like we've got company, Cap.
Şuraya bir tane vuralım. Bayağı bu bize para resmen. Her şey. Para.
Bunları da vuralım. Son bir tane kaldı.
More of them? Where do Hydra get these guys?
Ah yine boss geldi. Buna el bombası atacağım.
Feeling a little outnumbered, are we?
Oo, Kaptan Amerika ile kapışıyor. Ama Kaptan Amerika düşecek ki. Aşağı düştü Kaptan Amerika. Trenin bu yerinde. Şimdi buraları yaptıktan sonra bu düşecek.
That was close.
Hayal filmdeki gibi.
I will destroy this train before I allow myself to be captured, Captain.
Aynen. Birleştirelim.
Give up now before it's too late!
Tamam. Şimdi buradan bunu, bunu yapalım. Bu mu gerek? El bombası mı gerek? Ha, buraya el bombası var. Birleştirecek bir şey var. Biz buraya tırmanacağız. Belli yani. Ha, bunu indirmek için de bunu yapacağız. Böyle böyle indi. Aynen. Böyle indi. Ha, hadi çık işte. Sana baban da bunu. Kaptan Amerika şimdi buradan böyle kalsın biraz. Burada kalsın. Bu gelecek. Dur Kaptan Amerika atlama. Bu, bu oyunun bu yanı boş veriş olmuş yani.